Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta morph modunu tanıtacağım. Morph modu arkadaşlar güncellenmiş. Sizlere bu videoda yeniliklerden bahsetmeye çalışacağım. Şimdi hemen isterseniz nasıl indirip kurabileceğinizi göstereyim. Daha sonra videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, burada videoyu bölüyorum. Sizlere nasıl modu indirip kurabileceğinizi göstermek istiyorum. Şimdi açıklamada zaten arkadaşlar sizler indirme linkinden bu sayfaya geleceksiniz. Ben de hemen gideyim. Şöyle gördüğünüz gibi karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Buradan arkadaşlar devam etmek için tıklaya basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar şöyle tıklayalım. Tıkladıktan sonra bizi burada 5 saniye bekletiyor. Bekliyoruz. Daha sonra linke git tuşuna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada reklam açılıyor. Burayı kapatıyoruz. Daha sonra tekrardan linke gide dokunuyoruz. Bakın bu şekilde indirme linkine bizi götürdü. Şimdi isterseniz arkadaşlar kuruluma geçelim. Ben arkadaşlar kurulum için S dosya yöneticisi uygulamasını kullanacağım. Sizler ZArchiver uygulamasını da kullanabilirsiniz. Şimdi S dosya yöneticime girdim. Hemen dahili depolamaya giriyoruz arkadaşlar buradan. Daha sonra Download klasörünü açıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar benim burada bomba modumun paketi gözüküyor. Şimdi buna tıkladığım zaman şu şekilde bekliyorum. Daha sonra aşağı iniyorum şöyle hızlı bir şekilde. İndikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Minecraft çıktı. Sizde üstte de çıkabilir, fark etmez. Şimdi buna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada sadece bu sefer de kullanabilirsiniz ya da her zaman da diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurulum videosu bu şekildeydi. O zaman hemen videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, kurulum bu şekildeydi. Şimdi ilk önce arkadaşlar oynaya basıyoruz. Daha sonra siz yeni dünya da oluşturabilirsiniz. Ben şu an mevcut dünyamın yanındaki kalem simgesine dokunacağım. Dokunduktan sonra ilk önce arkadaşlar kaynak paketlerine geliyoruz. Eklentiler sekmesi altında. Daha sonra paketlerime geliyoruz. Burada arkadaşlar sizlerde paketlerim kısmında olacaktır. Ben şu an etkinleştirdiğim için etkin kısmında gözüküyor. Zaten arkadaşlar davran paketleri kısmından etkinleştiriliyor. Şu şekilde sizlere göstereyim. Şimdi yapmamız gereken son bir ayar daha var arkadaşlar. O da şu. Oyun menüsüne geliyoruz arkadaşlar, sol menüde. Daha sonra aşağı doğru iniyoruz. İndikten sonra arkadaşlar denemeler sekmesi altında tatil oluşturucu özellikleri seçeneğini aktifleştirmemiz gerekiyor. Sadece bu kadar arkadaşlar. Hemen dünyamıza geçelim. Evet arkadaşlar, dünyamıza girdik. Şimdi zaten ben burada yeni gelen canlıları burada yerleştirdim arkadaşlar. Mesela demir golem, köylü, daha sonra kurt, daha sonra da kedi arkadaşlar. Bir de yarasa var. Yarasa da bu sandığın içerisinde arkadaşlar. Bakın bu şekilde sizlere göstereyim. Bir de arkadaşlar benim merak ettiğim son iki yaratığı da ekledim. Onlar arkadaşlar yeni değil, daha önceden vardı. Ama onları da merak ettiğim için onları da denemek istedim. Şimdi evet, isterseniz hemen başlayalım arkadaşlar şöyle. Sandığımdan zaten ben burada kılıcım var, zırhım var arkadaşlar. Bunları hemen alacağım. Tamam, şimdi mesela ilk önce biz demir golemimizi kesmeye çalışalım. Şöyle kılıcımızı alalım. Şu elmamızı da buraya alalım. Şimdi mesela kılıcımızı, zırhımızı aldık arkadaşlar. Bu yaratıkları kilidini açmak için mesela şöyle göstereyim. Şöyle shift'e bastım. İlk önce morph menüyü nasıl açabileceğimizi göstereyim. Şöyle arkadaşlar shift'e basıyoruz. Daha sonra zıplıyoruz. Zıpladığımız zaman zaten burada Tap to Morph menü seçeneği geliyor. Buna dokunduğumuzda bakın mesela şu an zombinin kilitli, mesela zombinin kilidi açık değil. Mesela birçok şu an yaratığın açık değil. Peki neden açık değil arkadaşlar, onu da sizlere söyleyeyim. Bunlar arkadaşlar kilidini açmak için o canlıları öldürmeniz gerekiyor arkadaşlar bir kere. Şimdi mesela şöyle bakın, kilidi zaten şu an hepsi kilitli neredeyse. Ben zaten Bakın size şöyle göstereyim. Şimdi bunların kilidini nasıl açıyoruz dediğim gibi tabii ki de öldürerek. Biz geliyoruz hemen demir golemimizi mesela keselim. Bakın mesela şu an kestik. Kestiğimiz zaman arkadaşlar sizlerde Unlocked demir golem yazacaktır. Ben zaten şu an hepsini kestim ve kilitleri açık arkadaşlar. Şöyle örnek olarak sizlere de göstermiş oldum. Şimdi peki bu yaratıklara, yani bu canlılara nasıl dönüşeceğiz, onları sizlere söyleyeyim. Şöyle arkadaşlar, mesela biz demir golemi kesmiştik az önce. Şimdi ona dönüşmek için ne yapıyoruz? Shift'e bastık, zıpladık, tıkladık. Daha sonra buradan demir golemimizi seçiyoruz. Şöyle ilerliyoruz arkadaşlar ekrana dokunarak. Bakın burada Iron Golem'i bulduk. Demir golemimizi bulduk. Daha sonra dönüşmek için yapacağımız şey arkadaşlar çok basit. Şöyle hemen shift'e basıyoruz. Daha sonra bir dakika shift'e bastık. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi Iron Golem'in özelliklerini kazanmış olduk. Mesela gördüğünüz gibi şu an sol üstte bayağı bir canımız oldu arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Gördüğünüz gibi şu an tam bir Iron Golem olduk. Hatta şöyle yürüyelim mesela, bakın. Tamamen bir Iron Golem olduk. Mesela arkadaşlar bildiğiniz gibi Iron Golemler vurduğu zaman vurduğu kişiyi böyle savuruyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Mesela bu da savuruyor mesela. Ne kadar hasar veriyor onu merak ettim. Burada mesela bir tane koyun var. Vuralım mesela arkadaşlar. Şöyle vurduğum zaman gördüğünüz gibi el hareketi de bu şekilde oluyor. Bakın bu şekilde vurduğu zaman bu şekilde savuruyor. Hatta tek attı orada sanırsam. Bir dakika bir daha yapacağım. Şöyle. Abi ne oluyor? Bildiğin kayboldu. Orada ne oldu? Büyük ihtimal bayağı bir savurdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an zaten hepsine tek attı. Şöyle mesela elimizde bir item olduğu zaman da arkadaşlar tabii ki bug'lı bir şekilde gözüküyor. Eğer ki bunu bırakırsak normale dönüyor arkadaşlar. Ben mesela normal insan halime dönmek istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağım arkadaşlar? Şöyle sizlere hemen göstereyim. Bunu yapmak için shift'e basıyorum. Daha sonra zıplıyorum. Eski halime döndüm arkadaşlar gördüğünüz gibi. Diğer yaratığımıza dönüşelim. Yani köylümüze dönüşelim arkadaşlar. Köylüye dönüşmek için tabii ki de shift'e basıyoruz. Zıplıyoruz. Daha sonra Tap to Morph menü yazıyor. Buna tıklıyoruz. Daha sonra şuradan hemen köylümüzü seçiyoruz arkadaşlar. Köylüyü bulduk arkadaşlar. Köylüye dönüşmek için tekrardan bir kere shift'e basmanız yeterli arkadaşlar. Şimdi bakın bu şekilde arkadaşlar köylü olduk. Mesela bakın böyle bir köylüyüz artık. Mesela burada da arkadaşlar kurtumuz var. Eski halimize dönmek için tekrardan ne yapıyoruz? Shift'e basıyoruz ve bir kere zıplıyoruz arkadaşlar. Zıpladıktan sonra tekrardan eski halimize döndük arkadaşlar. Şimdi mesela kediyi deneyelim. Şöyle geliyorum, morph menümü açıyorum. Şöyle hızlı bir şekilde tap to morph menüme dokunduktan sonra buradan hemen kedimi seçiyorum. Evet, kedimi seçtim. Daha sonra shift'e bastığım zaman evet bakın mesela şu an dönüştüm. Bakın bize birkaç özellik verdi arkadaşlar. Mesela burada bize ne vermiş? Suda nefes alma vermiş mesela. Bunu nasıl test edebilirsiniz? Şöyle mesela şurada mesela su var, gidelim biz. Bakın hiçbir şekilde nefes barımızdaki bu, bir dakika ama gitmeye başladı. Bir dakika, işe yaramıyor mu? Sudan çıktığımız zaman efekt geri geliyor.
Bunu tam olarak anlamadım arkadaşlar. Şimdi son olarak arkadaşlar yarasa kaldı. Son iki yaratık da arkadaşlar benim merak ettiğim ve yaratıklar arkadaşlar, onları da sizlere göstermek istiyorum. Şimdi yarasamı aldım. Daha sonra şuradan hemen eski halime dönüşmek için tekrardan ne yapıyorum? Shift'e basıp zıplıyorduk. Şuradan hemen yarasamızı spawn edelim arkadaşlar. Bunu tabii ki de kesmemiz gerekiyor. Bakalım yarasamızın kilidi açıldı mı? Evet, şu an arkadaşlar ben yarasanın kilidini açamadım. Sizler açıp kurcalayabilirsiniz. Son iki yaratığımıza geçelim. Bakın benim merak ettiklerim bu arada, bunlar yeni değil arkadaşlar. Daha önceden vardı yani, onu da buradan söylemiş olayım tekrardan. Şimdi Blaze'imi koyduktan sonra bunu kesmem gerekiyor tabii ki de. Kesmek için de şuradan hemen kılıcımı alıyorum. Daha sonra şunu hızlı bir şekilde keselim arkadaşlar. Şöyle gel abi buraya. Şöyle kestikten sonra hatta Creeper'ı da keseceğim. İkisini de aynı anda, bir daha uğraşmayalım arkadaşlar. İkisini birden keselim şöyle. Creeper'ımızı da keselim. Kestikten sonra zaten arkadaşlar şurada Unlocked Creeper diyor arkadaşlar. Şimdi dönüşmek için ne yapıyoruz? Tekrardan shift'e basıyoruz. Daha sonra zıplıyoruz. Daha sonra tekrardan mor menümüzü açtıktan sonra şuradan hemen Blaze'imi seçmek istiyorum. Evet, Blaze'imi seçtikten sonra shift'e basıyorum. Daha sonra dönüştüm arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mesela biz böyleyken ateş topu atabiliyor muyuz? Bize ne efekti vermiş? Ateşe dayanıklılık arkadaşlar. Bakalım bu uçabiliyor mu? Şu an biz game mode'dayız ama mesela şöyle alev topu atamıyoruz büyük ihtimal arkadaşlar. Bilmiyorum. Bu da bu şekilde arkadaşlar, görüntü olsun diye sanırsam. Hatta sizlere şuradan da gösterebilirim Blaze olduğumuzu. Şimdi. Bu arada ben şunları fark etmemişim arkadaşlar. Ateş topu atabiliyoruz bu arada. Bakın bu şekilde istediğimiz yere atabiliyoruz. Bunları fark etmedim arkadaşlar. Şimdi mesela istediğimiz yere attığımız zaman mesela burada diyelim bir şey var. Düşman var. Mesela şu tavuk diyelim. Tavuğu vurmak istersek arkadaşlar bu şekilde ateş topuyla vurabiliyoruz. Şimdi bu arada arkadaşlar ateş topuyla vurduğumuz için de tabii ki de içinden pişmiş et düşüyor arkadaşlar. Mesela bu neymiş? Barut. Barut özelliği de var. Barut özelliği ne işe yarıyor? Bilmiyorum. Barut değişik bir şey. Barut da vermiş arkadaşlar bizlere. Bu arada bu Creeper'ın içinden düştü arkadaşlar. Şimdi ateş topumuzu gösterdik arkadaşlar. Son olarak da sizlere Creeper'ı göstermek istiyorum. Çünkü Creeper gerçekten efsane. Şimdi Creeper'a dönüşmek için şuradan hemen tekrardan Shift'e basıp zıpladım. Daha sonra morph menüme tekrar girmek için şöyle ne yapıyorum? Tekrardan Shift'e bastım, zıpladım. Daha sonra Tap to morph menüye dokunduktan sonra buradan hemen son olarak sizlere Creeper'ı göstermek istiyorum. Evet, Creeper'ımı seçtim. Daha sonra Shift'e bastım. Shift'e bastığım zaman zaten şu an Creeper'a dönüştük arkadaşlar. Bakın bu şekilde elimize bir item geldi. Hemen şöyle sizlere şuradan göstermek istiyorum. Geliyorum buradan hemen video seçeneklerine geldikten sonra şuradan hemen 3. şahıs arkadan olarak göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Şimdi hatta önden göstersek sanırsam daha iyi olur. Neyse şöyle gösterdik. Mesela bakın patlamak için arkadaşlar bizlere bir eşya verdi. Bakın buna basılı tuttuğumuzda bakın şu an patladık ve Creeper normal halimize geri döndük arkadaşlar. Çünkü neden? Creeper patladı arkadaşlar. Bu mod da bu şekildeydi arkadaşlar kısacası. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.